Kur'an-ı Kerim kelimesini kullanmasak hayal kurduğumuzu, masal anlattığımızı düşünebilir insanlar.
Evet, hakikaten öyle.
Muhammed Aleyhisselam'a savaş meydanında en ağır hakaretleri eden adam. Münafıkun suresinde yani savaş meydanında asla olmaması gereken bir yerde ve etrafındaki insanları da Muhammed Aleyhisselam'ın aleyhine galeyana getiriyor, kışkırtıyor ve ağır hakaretler ediyor.
Evet.
Ona ezik diyor, aşağılık diyor. Ve yuhricennel e'azzu minhel ezel diyor. Yani Medine'ye bir dönelim, ben o saygıdeğer ulu efendiniz, o aşağılık adamın yapacağımı yapacağım. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın nebisi.
Ve devlet başkanı.
Peki ne oluyor? Hikayenin sonunda ne oluyor yani? Hepiniz herhalde şöyle dersiniz ama lime lime etmişlerdir o adam.
Yok yok, onu öldürmek gerekir.
Lime lime.
Hatta zaten oğlu geliyor Muhammed Aleyhisselam.
Ben yapayım bunu.
Ya Resulallah, eğer babamı öldürecekse müsaade et ben öldüreyim. Hayır diyor. Yanımızda bulunduğu sürece bizden sadece iyilik ve ikram ediyor.
Evet, aynen.
Hatta adam hastalanıyor. Abdullah bin Übey bin Selul Muhammed Aleyhisselam ziyarete gidiyor. Ölüyor, cenazesine gidiyor. Ondan sonra inen ayette bir daha bunların cenazesine katılmayın diyor ama o zaman gidiyor. Fakat bu iyi davranışı onun kabilesinin tamamının Müslüman olmasına sebep oluyor. Kim karlı çıkıyor sonuçta?
Hayır, Muhammed Aleyhisselam da bunu kendi inisiyatifiyle yapmıyor. Farklı bir şey yapmış olsa Allah ona izin verir mi? Mümkün mü yani Allah'ın dininde onu hakaret etti diye cezalandırması düşünülebilir mi? Bütün bunlar hem Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde, ondan bize aktarılan olaylarda, hem Kur'an-ı Kerim'de bunlar burada ortada masada dururken bugün din adına yapılanlar hakikaten insanları dinden soğutuyor. Yani Muhammed Aleyhisselam'a hakaret etti diye adamı sen alıyorsun aylarca. Ya bu ne Kur'an-ı Kerim'e uyuyor ne Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında bunun bir örneği var. Böyle bir şey yok ki. Adam bırak Muhammed Aleyhisselam'ın sözüne, hadisine, Allah'ın ayetine hakaret etse, Allah'ın ayetiyle dalga geçse, Kur'an açısından soruyoruz. Bu adamı bizim herhangi bir müdahalede bulunma hakkımız var mı?